Lara şimdi kendin mi kayacaksın?
Evet.
Hazır mısın peki? Hadi gel o zaman. Dikkatli gel. Ah, tutun sana. Ah, ne kadar hızlı gidiyorsun. Harikaydın Lara.
Bir daha.
Bir daha mı kayalım? Hadi çıkar kızağını yukarıya. Dikkat et ama. Lara, nasıl, eğlenceli mi?
Eğlenceli.
Çıkmak mı daha güzel, kaymak mı? <laughs> Evet, tabii ki kaymak.
Kaymak.
Çıkması zor biraz değil mi? Bayağı dik çünkü yokuş. Çok da hızlı kayıyorlar. Dikkat etmek lazım. Bence öyle zorlanırsın. Ha, buradan mı kayacaksın? Tamam. Ben de kucağına alıp yukarıya çıkacaksın sandım. Nasıl hissediyorsun? Heyecanlı mısın?
Geliyorum.
Hadi gel bakalım.
Çok heyecanlıyım.
Woohoo! Harikasın. Çarpma kimseye. Burada durdun mu? Durdun mu burada? Egemen sen ne zaman kaydın? Ben seni hiç görmedim. Nasıl, güzel mi?
Beni gezdirecekmiş. Sen bilmiyor ve seni gezdireceğim.
Tamam, denesin bakalım, belki yapar. Hadi gel, ben yardım edeyim sana. Olur mu?
Şöyle geçir.
Gel tut. Babayı birlikte gezdirelim. Tutuyor ha. Hadi dene bakalım. Yapamazsan ben yardım edeceğim sana. Çek. Aa, yapıyorsun ya. Vallahi bravo Egemen, yapıyorsun. Beni Lara çağırıyor. Ben gidiyorum. Hadi size kolay gelsin. Lara bekle. Acayip bir soğuk var Lara. Eldivenimi çıkardığım an elim hissizleşiyor. Eldivensiz mümkün değil. Hızlandı bayağı Lara.
Ellerin üşümüyor değil mi Lara'cığım? Tamam. Bayağı kalın giydirdim Lara'yı ama aslında çok hareket ettiğimiz için. Önüne bak, önüne bak. <laughs> Kaza olacaktı. Dikkat et Lara. Herkes hızlı kayıyor, fren yapamıyor. Aslında kayakla kızak yerinin aynı olmaması gerekiyor. Kayak yapan kişiler de buraya giriyor Lara. Kayacak mısın buradan? Yalnız çok dik yere geldin. Bak fren yapılmıyor. Fren yapılmıyor, çok tehlikeli. Dönerek fren yaptı. Lara çok hızlı yapma, tamam mı? Frenleyerek git. Anlaştık mı? Baksana. Çok hızlı. Çok hızlı gidiyorlar. Yavaş yavaş. Tamam mı? Yavaş git. <laughs> Biri de burada kaza yapmış. Lara nasıl? Egemen nerede? Kayboldu. Çıkmışlar galiba onlar. Oo, çıkmışlar bile. Hadi Lara şimdi birlikte kayalım.
Hayır.
Ben senin arkana oturayım. Olur mu? Tamam hadi beraber kayalım. Bekle beni de, kaçırma kızı.